Merhaba arkadaşlar, bu videoda dx bölü x kare artı a karenin kökünün integralini bulmaya çalışacağız. Evet, şimdi bu tarz integrallerde değişken dönüşümü olarak x eşittir a tanjant u dönüşümü yapılır. Niye böyle yapıldığı ile ilgili fikir sahibi olmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yukarısı dx olmak üzere biz buradan a kare parantezine çekersek ne olur? X kare bölü a kare artı 1. Buradan 1 bölü a çıkar. Bölü 1 artı x bölü a'nın parantez karesi. Burada bir trigonometrik mesela dönüşüm yapılmak istense 1 artı bir şeyin karesi neyin karesine eşit olabilir ki o kareli ifade kökten kurtulabilsin? 1 artı tan kare ifadesini sık sık söylüyorduk ki sec kare y eşitti. Sec kare de kökün içinden sekant olaraktan çıkar. Böylece biz x bölü a eşittir tanjant u dönüşümü yaparsak ne olacak? Her iki tarafı a ile çarparsanız burada başta söylediğimiz x eşittir a tanjant u dönüşümünü gerçekleştirmiş oluruz. Her neyse, devam edelim. Dx buradan a tanjant a sec kare u du olur. Çünkü her iki tarafın x'e göre türevi alınırsa, u'ya göre türevi alınırsa dx bölü du eşittir <clears throat> a sekant kare u olacağından dolayı sonra da du ile çarparız, dx buna eşit olur. Böylece 1 artı x bölü a'nın karesinin karekökü eşittir 1 artı tanjant kare u'nun kökü. Burası da sekant kare u'nun karekökü sekant u çıkar. Yerine koyalım. Yerine koyarsak 1 bölü a integral dx yerine a sekant kare u du buluyoruz. Ve aşağıyı da sekant u buluyoruz. Böylece şuradaki a ile gidiyor. Geriye sekant u çarpı du diye temiz bir integral kalıyor ki biz integral tablosu adlı videoda neyin türevinin sekant u'ya eşit olduğunu bulmuştuk arkadaşlar.
Ln sekant u artı tanjant u'nun türevinin sekant u'ya eşit olduğunu bulmuştur. Çünkü sekant u hatırlayalım hemen. Sekant u buradaki ln'in türevi nedir? Ln içerisindeki ifadenin ilk önce türevi alınır. Sekant u'nun türevi sekant u çarpı tanjant u'dur. Tanjant u'nun türevi sekant kare u'dur. Ve bunu içerideki ifadeye bölersek sekant u artı tanjant u. Bakın burada sekant parantezine çekersiniz. Sekant u parantezinde tanjant u artı sekant u bölü aşağıya tanjant u artı sekant u yazarsak sekant u tanjant u tanjant u sekant u işte aynı şey. Bu gider bu gider, sadece sekant u kalır geriye. Şimdi bakın burada u'lu bir ifade ettik. X cinsinden ifade lazım bize. Böylece şimdi tanjant u eşittir ne demiştik zaten? X bölü a. Biz sekant u'nun ne eşit olduğunu biliyoruz. Sekant kare 1 artı tan kare demiştim ya, hani 1 artı tan kare u eşittir sekant kare u diye. Öyleyse sekant u eşittir 1 artı tan kare u'nun karekökü, o da eşittir 1 artı x kare bölü a karenin kareköküydü. Her iki tarafı a ile çarparsak a kare artı x kare bölü a karenin kökü, buradan da 1 bölü a a kare artı x kare gelir. Şimdi burada bizim şu ifadeyi ve şu ifadeyi burada ve burada yerine koymamız gerekiyor. Yerine koyalım. Eşittir diyorum. Ln sekant u yerine 1 bölü a kök içinde x kare artı a kare artı x bölü a Bu ifadeyi biz 1 bölü a parantezine alabiliriz. Ln veya şöyle yazabiliriz. X artı x kare artı a karenin kökü bölü a şeklinde yazabiliriz, değil mi? Şimdi bir ln ifadesini bu şekilde yazarsanız bunu aynı zamanda şu şekilde de yazabilirsiniz. Bir şey bölüm şeklinde yazılıyorsa ln'de o aynı zamanda farka eşittir. Buraya c koymayı da unutmayalım. Ln x artı x kare a kare eksi ln a artı c. Arkadaşlar şimdi burası sabit bir sayı. Bu da sabit bir sayı. Zaten burada herhangi bir sabiti ifade etmek için konulmuş bir c sabit. İşte biz bu ikisini eksi ln a artı c'yi k diye başka bir sabite eşitleyelim. Böylece benim integralim x kare a karenin kökü integrali neye eşit olmuş oluyor? Ln x artı x kare artı a karenin kökü artı k ya eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, tüm şeyi de bu şekilde görebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.